Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fiorentina'nın son dönemde ev sahibi olduğu maçlardaki performansı nispeten daha iyi olarak göze çarpıyor. Ancak, Lazio'nun da deplasman maçlarındaki karakteri ve direnci küçümsemeye değer olmayacaktır. Bu maçta her iki takımın da birbirlerine üstünlük sağlama çabasının bol golle sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Diğer yandan, Lazio'nun son maçlardaki formu ve direnci göz önünde bulundurulduğunda maçı kazanabilecekleri görüşündeyim. Ancak, futbol daima sürprizlere gebe olduğunu akılda tutmalıyız ve her iki takımın da gol bulma kapasitesi tahminleri karmaşık hale getirebilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.78.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.